İlla ki duymuşsunuzdur. Günümüzde de tartışması halen devam eden bir konu. Peygamberimizin ayı ikiye böldüğü iddiası. İddiaya göre Peygamberimiz Mekke halkına bir mucize olarak ayı ikiye bölmüştür. Ancak ayın ikiye bölündüğü bilgisi Kur'an'la çağdaş kaynaklarda yoktur. Bu nedenle bazıları ayın ikiye bölünmesinin uydurma bir bilgi olduğunu ve Kur'an'ın bu konuda hatalı bilgi verdiğini iddia ediyor. Peki bu iddia doğru mu? Gelin ilgili ayete bakalım. İlgili ayette saat yaklaştı, ay inşikak etti ifadesi geçer. İnşikak ikiye bölünmeyi değil, yarık ve çatlaklar oluşturmayı ifade eder. Hatta Kur'an'da dünyayı şak ettik yani yardık ifadesi geçer. Bu ifade dünyanın komple ikiye bölündüğünü falan ifade etmez. Yerin içinde fay hatları, nehir yolları oluşması gibi yeryüzündeki çatlakları ifade eder. İşte inşikak kelimesi de bu anlama geliyor. Yani ayda oluşan herhangi bir yarık, herhangi bir parçalanma bile inşikak demektir. Peki bu bilimsel olarak doğru mudur? Evet, doğrudur. Ayın jeolojik evrimi, meteorların çarpması ve gelgit olaylarından ötürü ayda çeşitli yarıklar oluşmuştur. Kamer suresinde ayın bu şekilde inşikak etmesi, yani yarıklarının oluşması anlatılıyor. Bu durumda Kur'an gözle görülen bir bölünmeyi değil, gaybi bir haber olarak aydaki yarıkları haber vermiştir. Bu da bilimsel olarak doğrudur. Bir başka açıklamaya göre ay yarıldı ifadesi hakikat ortaya çıktı anlamında bir mecazdır. Bu durumda peygamberin gösterdiği delillerden ötürü saat yaklaştı, ay ikiye bölündü. Yani hakikat ortaya çıktı denilmiştir. Kısacası hangi anlamı alırsak alalım bu ayette bilimsel bir problem yoktur.